Sevgili kovalar ve bilhassa da sevgili yükselen kovalar, Ocak iki bin yirmi bir burç yorumlarına hoş geldiniz. Fakat öncelikle bir konuda sizi uyarmak durumundayım. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Lütfen öngörüleri yükselen burcunuza göre takip edin efendim. Evet sevgili yükselen kovalar, yirmi Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda, Merkür ve Venüs de Oğlak Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında on ikinci evinizde olacak. Biraz kontrol dışı bir alanda olacak. Demek ki bu ay biraz sağlığınızla ilgilisiniz. Ama orada Merkür ve Venüs'ün olması sanki diyor ki bana, evet sağlıklarıyla ilgililer ama güzel bir destek de var gibi. Hani bunu da söylemek istiyorum. Evet, biraz iç dünyanızı gözlemlediğiniz, içe döndüğünüz bir dönem. Belki bazı kuruntularınız var. Biraz böyle kendinizle kalmak istiyorsunuz, yalnız kalmak istiyorsunuz gibi duruyor. Biraz gözlemcisiniz, inzivadasınız. Belli ki kontrol dışı bazı gelişmeler oldu hayatınızda. Belli ki bunlara kafayı takmış durumdasınız. Bunlar ön plana çıkıyor. Belki de biraz laf, söz, dedikodu var. Hani belki de bunlara canınız sıkılıyor. Ama şu kesin ki yani bir kararlar alacaksınız siz. Yani bunun bir arifesindesiniz. O yüzden ön plana çıkmak istemiyor ve o kararları almaya çalışıyorsunuz. Ve nitekim yirmi Ocak itibariyle Güneş'in Kova burcuna yükseleninize birinci evinize geçişiyle ve Merkür'ün de Güneş'e eşlik etmesiyle beraber o inziva duygusu bitiyor. Tamamen ben ne istiyorum, benim düşüncelerim, benim fikirlerim, benim duruşum demeye başladığınız bir dönem başlıyor. Popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz, söylemleriniz, karakteriniz, kimliğiniz, fikirleriniz, duruşunuz, beyanınız, ikili ilişkilerdeki odağınız, yani bunlar son derece dikkat çekmeye başlıyor. Gayet güzel kararlar var, bazılarınızın imzalar bekliyor olabilir. Yani bu gayet hoş. Dış görüntünüzde bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Böyle bir destek var aslında. Şimdi zaten yirmi sekiz Ocak'ta Aslan Burcu'nda, yani doğum haritanızda yedinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Evet, Aslan Burcu'nda dokuz derecede yedinci evinizde. Şimdi dolunayın ışığı yedinci ev konularına vuruyor. yedinci ev konularında bir netleşme. yedinci evin konuları da nedir? İkili ilişkiler, evliliğiniz, aşk hayatınız, ticari ilişkileriniz, her türlü ikili ilişki. Şimdi dolunay oradaki ikili ilişkilerdeki motivasyonunuzu doğru tartıp ölçebilmeniz için size ihtiyaç duyduğunuz bütün doneleri veriyor olacak. Dolayısıyla ilişkilerle ilgili bir şeyler netleşiyor olacak. Tamam mı, devam mı, işte ne yapacağız, bu ilişkideki problem ne? Ya da belki de ben birinden hoşlanıyorum, hadi bakalım ilişkiye başlıyoruz da olabilir. Yani ikili ilişkilerle ilgili bu dolunay bir şeyleri netleştiriyor olacak. Bazılarınızın mesela evliyseniz eşin hayatında güzel bir gelişme de olabilir.
Ticari ortaklıklarda belki nasıl devam edeceğinize dair kararlar alabilirsiniz vesaire. Yani ikili ilişkiler için önemli bir dolunay. yedi Ocak itibariyle Mars artık burç değiştiriyor. Boğa burcuna giriyor. Ve Boğa burcu sizlerin doğum haritasında dördüncü eviniz. Demek ki dördüncü ev konularında bir mücadele döngüsü başlıyor. Üstelik Mars Uranüs'te de kavuşacak. Biraz fevri bir enerjideyiz bu ay, onu söyleyeyim. Şimdi Mars dördüncü evde ailevi konular içerisinde bir mücadele. Demek ki aile yaşantınızdaki bazı gelişmeler zaman zaman gerilimli olabilir ya da ailevi ilişkilerde fevri çıkışlar olabilir, gerilimler olabilir. Aman dikkat. Evet, böyle bir sağlık konusu da olabilir mesela ailevi konularda. Ayrıca mülkünüzü, evinizi ilgilendiren konularda bir gelişme yaşanabilir. Yani ani bir haber, ne bileyim birden taşınma kararı falan da almaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani bunlar bir şekilde ön plana çıkabilir. Ama benden size söylemesi en çok ev kazalarına dikkat edin bu ay, olur mu efendim? Sevgiler.